Dünyanın geniş bir sahnesi var ve bu sahnede üç büyük oyuncu dans eder. Tarım, sanayi ve hizmet. Bu üçü bir araya geldiğinde ekonominin funk ritmi başlar. Toplum bir bütün haline gelir. Tarım doğanın atışıyla uyumlu bir ritimdir. Güneş bir metronom gibi doğar. Yağmur tarlalara tempo verir. Çiftçinin eli toprakla uyum içinde hareket eder. Bir tohum sessiz bir melodi gibi toprağa bırakılır. Zamanla filizlenir, büyür ve meyveye dönüşür. Tarım sadece üretim değildir, insanlığın köküdür, kültürüdür, yaşamın ilk fonksiyonudur. Bir ülkenin sofralarında ne varsa o ülkenin tarım gücünün yansımasıdır. Sanayi bu melodiyi bambaşka bir ritme taşır. Çarklar döner, makineler çalışır, ham madde bir anda yeni bir form kazanır. Kumaş dokunur, çelik şekillenir, kimya yeni bileşikler yaratır. Sanayi bir ülkenin kas gücüdür, teknolojinin lideridir, inovasyonun yatağıdır. İşçilerin emeğiyle yükselen fabrikalar yalnız şehirleri değil ekonomiyi de güçlendirir. Sanayi geliştikçe iş imkanı artar, ihracat büyür, ülkeler rekabet eder. Hizmet sektörü ise bu büyük sistemin ruhudur. Toplumu birbirine bağlayan görünmez bir enerji gibidir. Bir öğretmenin sesi geleceği şekillendirir. Bir doktorun eli hayatı korur. Bir garsonun gülümsemesi günü güzelleştirir. Bankalar, ulaşım, turizm, iletişim, güvenlik, hizmet her yerde vardır. Sanayide, tarımda hizmetle halka ulaşır. Bir ülkenin gelişmişliğini hizmet sektörünün çeşitliliği ve kalitesi belirler. Ticaret ise bu üç alanın köprüsüdür. Ürünleri üreticiden tüketiciye taşır. Pazarlar hareketlenir, dükkanlar ışıldar, esnaf sabahın ritmiyle kepenk açar. Ticaret olmadan üretim de hizmet de boşa düşer. Bir ürün ne kadar iyi olursa olsun pazara ulaşmadıkça değerini bulmaz. Turizm hizmet sektörünün parlayan yıldızıdır. Bir ülkenin kültürü, doğası, yemekleri dünyaya açılan bir davet gibidir. Her gelen misafir ekonomiye yeni bir nefes getirir. Ülkenin adını güçlendirir. Bu üç sektör birbirine bağlı bir zincirdir. Tarım olmadan sanayi ham maddesiz kalır. Sanayi olmadan hizmet gelişmez, hizmet olmadan ticaret daralır. Hepsi bir funk grubunun üyeleri gibidir. Biri ritmi tutar, biri melodiyi taşır, biri sesi yükseltir. Ancak hepsi birlikte çaldığında ekonominin büyük şarkısı tamamlanır. Ekonomik faaliyetleri anlamak, bir ülkenin nasıl ayakta durduğunu, nasıl büyüdüğünü, neye değer verdiğini anlamak demektir.
Bu üç büyük alan güçlü ise toplum da güçlüdür. Gelecek de parlaktır.